Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Huggy Wuggy'nin animasyonlarını izliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepiniz buradayız yine. Evet, Huggy Wuggy'nin animasyonlarını izleyeceğiz.
Evet, 5 tane animasyonumuz var arkadaşlar. Bunları izleyip hep beraber bakacağız. Nasıl animasyonlarmış, bunlar güzeller miymiş?
Aslında Huggy Wuggy'nin hayatına bakacağız biraz da, değil mi Eylül?
Evet, bakalım Huggy Wuggy neler yaşıyor arkadaşlar.
Neler yapmış? Neler yaşamış?
Ne oluyor, bu Huggy Wuggy kim yani?
Özel hayatına giriyoruz.
Bu arada
Evet.
evet, bakın arkadaşlar yara çıktı. Ben bu yüzden 2 gündür video çekmiyorum size yaram çıktı diye.
Sırf şu dudağının kenarında bir uçuk var. Yok, kocaman bir şey yara.
Uçuk değil tam olarak. Neyse.
Onlar rahatsız oldu, ekrana böyle çıkamam diye. Video çekmiyor arkadaşlar 2 gündür. <laughs>
Neyse arkadaşlar, biz başlayalım videomuza.
Evet, gelelim. Oo, Huggy Wuggy.
Tavşan.
Aa, nasıl yani?
Huggy Wuggy'nin karısı mı o?
Hayır canım, Huggy Wuggy.
Aa evet.
Ha, şu pembe olan onun sevgilisi mi karısı mı? Arkadaşı mı yoksa?
Sevgilisi işte.
Arkadaşı bence ya. Arkadaşı, arkadaş gibiler.
Bak eski fotoğraflarına bakıyorlar. Aa, best friend'iymiş. En yakın arkadaşıymış.
En yakın arkadaşıymış bu onun ama.
Aa, o da sevgili yapmış Huggy Wuggy galiba. Bu onları çekmiş.
Oh my God.
Aa bak. Aa, galiba bu ona aşık.
Aa, görmek istemediğim sahneler.
Arkadaşlar en yakın arkadaşı galiba şeye aşık. Huggy Wuggy'ye aşık. Ama Huggy Wuggy de tavşana aşık.
Farkında değil. Farkında değil. Yakınındaki güzelliği göremiyor Huggy Wuggy arkadaşlar. Gitmiş bir tavşana gönlünü kaptırmış.
Aa, araba çarpacak.
Aa, bu kız şey değil miydi? Eylül.
Aa.
<gasps> Nasıl yani? Huggy Wuggy öldü.
Ne?
Eylül gerçekten öldü mü? Ay, ama tavşan da onu seviyormuş.
Neyse. Şey.
Bak ağlıyor. Hastaneye getirdiler acil. Acildeyiz şu anda. Tavşan.
Ben de hasta olabilir miyim o?
Bak.
O doktor ne anne öyle? Ben de hasta olmak istiyorum.
Ama şey dedi galiba Eylül, yapılacak hiçbir şey yok dedi onun için. Değil mi?
Nasıl yok ya?
Tavşan da bıraktı gidiyor onu. Nasıl yani? Ne dedi?
O senin artık dedi.
O artık senin dedi. Al dedi, tepe tepe kullan dedi. Ama aa, nankör. Eylül nankörlük yap. Sen böyle bir şey yapar mısın sevdiğine?
Pislik, pislik herif.
Aa, bak ona iyi davran. Onu iyileştirmeye çalışıyor şu anda arkadaşlar.
Aa!
Ve iyileşiyor Huggy Wuggy.
Nasıl? Dişlere bak.
Aa, yürütmeye çalışıyor onu şu anda. Evet, istediğimiz sahneler bunlar da Eylül. Evet arkadaşlar, aşık oldu en sonunda doğru insana.
Biraz zaman sonra diyor.
Evet bak, gördünüz mü?
Tavşanı gör, tavşanı gör, tavşanı gör, tavşanı gör.
Evet. <laughs> Nasıl da bildin Eylül.
<gasps>
Kıskandı, çatırt diye ortadan ikiye çatladı şu anda. Ama onlar artık birbirinden ayrılmaz ikili. Ay terbiyesiz. Eylül ne kadar terbiyesiz bu ya.
Ne yapıyorsun lan diyecekmiş.
İyi yaptı değil mi? İyi yaptı ama hak etmişti onu. Evet, çok aferin Huggy. Burada alkış yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yani bu tavşan da neymiş ya bu tavşan?
Tavşan da çok yüzsüz bir şeymiş yani. Aa, gelinlikçi mi orası? <gasps> Takip ediyor onları Eylül ağacın arkasında.
Aa.
Arkadaşlar burada bir şey yapacak galiba. Ay inanmıyorum.
Yola Allah.
Hayır. Aa, kurtar onu Huggy Wuggy. Ay kurtardı Allah'tan. Allah'tan kurtardı onu. Ay yine sinirlendi bu. Bu rahat durmayacak.
Oha ama ya, abartma abartma.
Oo. Oo. Aha ona araba çarptı en sonunda çünkü Allah işte.
Anne.
<laughs> Gözleri de maşallah yani. Nefes alıp verişi, alışverişi falan. Aa bitti mi?
Bitti. O zaman bir sonrakine geçelim mi anne? Ne diyorsun?
Evet geçelim bir dakika bir dakika. Bir dakika geçelim de.
Ha.
Arkadaşlar kötülük yaptığı için sonunda kötülük buldu.
Evet.
Evet değil mi Eylül? Evet burada.
O zaman bir sonraki animasyonumuza geçiyoruz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi ikincisine geldik. Bakalım bu sefer neler bekliyor bizi.
Ah evet bunun adı neydi Eylül?
Anne canım çıtır tavuk çekti. Anne canım çıtır tavuk çekti.
Aa, aa yeter artık be dedi yeter.
Acıktım.
Aa hamile mi bu ya? Karnı mı şişti?
Aa! Hamile.
Aa evlenmişler artık en sonunda.
Kapı mı diyor?
Aa.
Kapıya mı?
Ne diyor? Gitti aynada.
Ha, aynaya bak diyor.
Evet karnı falan göbeği.
Hayır, hamile değil. Anne çok fazla yemek yemiş.
Ha kilo almış, şişmanlamış.
Bu da onunla dalga geçiyor. Git bir aynaya bak, bir de bana bak diyor.
Aa. <laughs> Evet çok fit bir görüntüsü var arkadaşlar tavşanın gerçekten de.
Evet.
Ama o da çok üzüldü şimdi ya. Aa ne yaptı?
Aa, sebze yiyor.
Sebze mi yemeye başladı? Ne oluyor ya? Hayır konteynerin içine girmiş Eylül, çökmüş onlar. <laughs> Aa, o şişmanlıktan beni kurtar diyor.
Çıkamıyor lan.
Help me, help me.
Help me, help me.
Aa, ne yaptı bu? Buna aşık mı oldu ya?
Anlamadım ki.
Hayır kötü kokular geliyor diye kaçtı. Evet yardım etmek istemedi ona. Ama sen de çok mış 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 mıçık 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 yani ağlıyorsun her şeye.
Ama bir şey söyleyeceğim ya. Nasıl düzelecek ki bu kız?
Neyse düzelecek.
Keşke bir... Aynen. Tam bunu diyecektim.
Aa ne yapıyor? Ha fitness. Evet arkadaşlar.
Anne tam da ben de fitness'a gitmek istiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi fitness'ta zayıflamaya başlıyoruz. Basenleri falan da bayağı şişmiş. Bu da geldi şimdi yine dalga geçecek. Bak ona bir sürü oyunlar yapacak burada. Aa ne yapıyor ne yaptı ne yaptı?
Aa.
Şeyi yükseltti. Hızını değil mi? Daha yükseltti.
Aa.
Aa terlere bakar mısınız? Evet sonunda olacağı buydu zaten.
Ne yapıyor bu ya?
Ama o da çok kötü bir tavşan ya. Bu kadar da kötü olunmaz yani arkadaşlar.
O tavşanın gözleri neden kırmızı anne? Tavşanların normalde gözleri kırmızı mı oluyor?
Ama şey kötü ya. Kötülük ifadesi yani.
Bak bak nasıl çalışıyor.
Evet son evet. Aa bu mu şişmanlayacak acaba sonra ya? Evet ne oldu bu ne düşündü şimdi?
Aha, kime bakıyorlar?
Aa zayıflamış Eylül. Çok aşık oldu bakar mısın? Oo şarkı söylüyor.
Ya öf ya. Ama bence hala tavşan daha iyi. Bence hala tavşan.
Sen tavşanda mı kaldın?
Bence tavşan daha iyi arkadaşlar.
Ama yani tip olarak bunlar birbirine daha uygun ya.
Bunlar daha çok uyuyorlar ama tavşan daha iyi yine.
Al yine sinirlendi. Bu da şişmanlayacak herhalde.
Bak bu da şişmanlasın.
Allah!
Ne olur şişmanlasın, ne olur. Allah'ım ne olur.
Karnım acıktı mı ne? Ne kadar güzel yemekler yiyorlar öyle ya.
Acıktım birden arkadaşlar. Aa, bu şişmanladı.
Aa.
Evet, dediğimiz doğru çıktı. Al şimdi sen fitness'a, hadi bakalım.
İşte gülme komşuna gelir başına.
Gelir başına. Evet şimdi aa bitti.
Bitti arkadaşlar ya.
Yine kötülük yapan kötülük buldu.
Güzeldi.
Ama aslında iyilik yapmış olmadı mı Eylül?
Aynen.
Değil mi? Aslında.
Arkadaşlar neyse ben bir şey diyeceğim, şimdi linç yerim.
Hayır. Hayır şimdi orada eğer o şekilde davranmasaydı tavşan, dalga geçmeseydi Huggy Wuggy ile pembesi sevgilisiyle, o belki şişmanlamaya devam edecekti değil mi? Spor salonuna falan gitme ihtiyacı duymayacaktı.
Evet, mesela benim de kilomla çok dalga geçiyorlar genelde.
Ay sen her seferinde ben de spor salonu, ben de ne kilosu geçebilir miyiz artık? Evet arkadaşlar, yeni bölümümüze geçiyoruz.
Evet, o zaman bir sonraki bölümümüze geçelim.
Üçüncü animasyonumuza geldik arkadaşlar. Evet, gece olmuş. Şimdi ha uyuyorlar, bir dakika.
Aynı yerde uyuyor.
Bir dakika Eylül, bir dakika, bir şey olacak burada.
Ay üstüme...
Burada enteresan bir şey olacak. Bak uyandı karısı şimdi. Aa çok horluyor.
Ha, horluyor.
Huhu! Tokat atar mısınız böyle arkadaşlar? Bu ne ya?
Anne ya, babaannemle aynı yerde yatıyoruz ya.
<laughs> Horluyor mu babaanne?
<laughs> Bana da oldu aynısı.
Arkadaşlar bunlar çocukları mı?
Aa!
Aa ne zaman oldu? Hangi ara oldu bunların çocukları ya?
Aa!
Arkadaşlar acıkmış çocuklar.
Çok acıktılar.
Biri erkek biri kız galiba. Yeşil olan erkek, sarı olan kız bence.
Ay yapma, benim karnım acıyor ya.
Aa hayır.
Yapma ya, yapma ya. Çok acıktım.
Eylül annesinin karnında bunlar.
Evet evet.
Hamileymiş. Ama bu da ne kadar sinirli. Git bana yemek getir diyor bu da.
Hayırdır diyor, çok acıktım. Yengeç de istemezsin, sushi de istemezsin ya.
Kuşumuş. Ne bulduysa getir. Ne çabuk getirdi ya. Keşke gerçekten böyle olsaymış arkadaşlar.
Baba çok acıktı.
Aa bize yemek hazırla. Ay çok acıktık. Evet. Yedim hepsini ya. Yuh yani. Aa yine mi acıktılar? Aa tatlı istediler bu sefer. Aa yok hayır.
O.
Ne diyor?
Karnım ağrıyor diyor. Şey diyor, hastane diyor, götür beni diyor.
Ay ne kadın bu da ya. Bu da bir tuhaf, hamilelik yaramamış bu kadına. Adam yorulmuş baksana, sabah oldu.
Adam neyle götürüyor ya, neyle götürüyor?
Sabah oldu Eylül bu arada, farkında.
Ya vallahi o bisiklette böyle fırlatacak kadın ama.
<laughs> Ay doğum sancısı, evet.
Neyse.
Şimdi doğum sancısı doğuracak mı? Doğurdum. Doğurmuş herhalde.
Ses geliyor.
Evet doğurmuş Eylül, bakar mısın? <laughs> Çok tatlılar.
Aa!
Evet küçük hugiler.
Ay.
Ay iğrenç. İğrençsiniz. Küçük pis hugiler. <laughs> Kakalılar
Kadın kaçtı bu arada, ne?
Kadın niye kaç? Hayır be, bez yapmış altlarına. Değil mi?
Ya sen hayırdır diyor, ne yapıyorsun diyor baba diyor.
Ay bunlar ne vahşet bir çocuk ya. Aa, aa, adamın hayatı karardı ya.
Bundan da gelmiyor ki. Kimden geliyor? Aa, birinden süper güçleri mi var bu çocukların? Biri buz, biri ateş.
Biri, evet, biri buz adam, biri ateş kız.
Ya ne saçma bir şey ya. Bu ne?
Aa, evi yaktılar ya. Yok böyle bir şey gerçekten.
Ya ne alaka, ne alaka?
Şey ateş, su.
Ha, rüya görmüş ya.
Aa evet.
<laughs> Ben dedim ne alaka?
Yani ben de diyorum ki karısı ne kadar çirkefleşmiş birden, hamilelik yaramamış yani bu kadına dedim ama Allah'tan rüyaymış.
Aa, kaçtı evden.
Nereye gidiyorsun be adam, o kadar da adam kadını terk etti.
Ha, <laughs> çocuklarından korkmuş.
Yuh yani bu kadar da değil yani. İnsan karısını terk eder mi öyle arkadaşlar?
Evet.
Evet. Bir bölüm daha geçti.
Bu da böyleydi. Bu bence şeydi ya. Bir tık.
Ay, ama rüya kabus gördü.
Böyle. Aynen.
Kabus.
Saçmaydı. Neyse olsun. O zaman dördüncüsüne geçelim arkadaşlar.
Ama bence saçma değil ya. Eylül, kabuslar ne, rüyalarda neler görüyoruz.
Anne sence babam da öyle şeyler gördü mü?
Yok canım ben
Yani mesela Sıla annem sen hamileyken iki tane çocuk geliyor inanmıyorum falan.
vallahi bilmiyorum, ben hamileliğim biraz zor geçtiği için <laughs> arkadaşlar. Neyse ya, hadi bunu mu konuşacağız? Boş verin ya.
Evet. O zaman bir sonraki animasyonumuza geçelim.
Geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü animasyonumuzu izliyoruz.
Evet geldik, şimdi ne yapıyor burada ya? Ha, kafasına kafasına vuruyor.
Bu da ne yapıyor?
Kafana gir beyinsiz diyor. Söylediğim hiçbir şey senin beynine girmiyor diyor. Ne biçim adamsın diyor. Bıktım senden diyor.
Allah.
Defol git bu evden, beni yalnız bırak diyor. O da ona, aa bunlar iyice birbirine şiddet uygulamaya başlamış. Böyle evlilik mi olur ya?
Aa, kadın ona vurdu.
Bu ne ya?
Niye kadın ona vuruyor?
O elini kaldırdı ama vurmadı değil mi? Orayı kaçırdı. Vurmadı değil mi Eylül?
Vurmadı, vurmadı.
Boşandılar mı? Ayrıldılar mı? Ne oldu bunlara?
Bilmiyorum. Anne bunu da çok yemek gösteriyor ya.
Evet harbiden karnımız acıktı.
<gasps> Ne güzel araba o.
Aa! Bir dakika.
Ne güzel araba öyle. Aa!
Aa! Squid Game! Aa, ne Squid Game değil mi bu kız?
O Squid Game.
Squid Game kızı bu. Şey var ya bir tane. Aa tabii sen öyle davranırsan evet bak o da gitti başka bir kadınla şimdi sevgili oldu.
Çok kötü. Çok kötü, çok kötü.
Kıskandı. Bu da şimdi kıskandı. E ne olacak şimdi? Ay bütün hepsi birbirine karıştı.
Aa, kadın geliyor, yardım edecek ona herhalde.
Kalk diyor. Bu da oyuncaktı değil mi?
Anlatıyor büyük ihtimalle ona olanları.
Evet bu bez bir oyuncak vardı ya arkadaşlar, oydu. Ne diyor? Onları takip ediyor. Bak şimdi. Ama kız da çok gülünce çok çirkin ya.
Bu da çok çirkin oluyor.
Evet gülünce çok çirkin oluyor arkadaşlar. Koca koca dişler çıkıyor. Bir plan düşünmeliyiz diyor.
Plan yapıyorlar.
Onu sana tekrar aşık etmeliyiz diyor.
Böyle böyle yapacağız. Böyle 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 bakacağız.
Sence ne plan kuruyorlar? Aynı şeyler onlar da, tilkiler. Evet geldiler. O ne ya? Ne kadar kocaman ayaklar.
Para mı?
He, bir dakika buna.
Aa!
Aa, onu öldür mü diyor?
Diyor.
Nasıl yani?
Diyor.
Hayır hayır hayır.
Ayaklara bak ya. O ayaklar 50 numara en az.
E nasıl yani? Bir dakika. Bu hangi karakterdi bu arada Eylül ya?
Ben hiç bilmiyorum.
Aa bak. Evet şimdi nişan al. Hedefe kilitlenme. Aa doğru. Biz bu değil mi Squid Game'de böyle özelliği vardı bunun. Yok etti onu.
Aa!
Paralar da gitti boşuna. Aa, güller, balonlar, çiçekler, böcekler.
Allah. Vallahi paralar da gitti boşuna. Ben de ona yandım şu an.
Olamaz, evlenme teklifi yaptı.
Abi ya el hareketi yapacak sandım. Böyle bir tuttu ki elini böyle.
Nasıl yani? Bunlar da takip ediyorlar onu. Adım adım peşlerindeler. Aa, öldüler. Öldüler.
Niye bu kadar keyif alıyorsunuz?
Aa, bunlar da batıyor. Çünkü bir kayaya çarpmışlar. Evet, Titanic arkadaşlar. Burada Titanic'i hatırlıyoruz.
Titanic.
Evet, ne olacak şimdi? Öbürküler nerede? Eylül, sence ne oldu onlara? Eylül, ne oldu sence onlara?
Ya bırak ölsün ya. Bırak ölsün.
Hayır, o da ona bayağı bir aşık olmuş yani.
Anne hayır. Bununla daha iyi ya.
Ay inanmıyorum. Bunlar burada küçük bir adım parçacığı üzerinde kalmış.
Hayır.
Al sana, evlendiler işte. Sonu buydu.
Evlenmişler.
Aa, kurtulmuşlar.
Aha bomba.
Kurtulmuşlar. İçine bomba koyacaklar. Yok, bence yine ters tepecek bu. Bence yine ters tepecek. Bir dakika şimdi. Ve 1, 2, 3 ve bum.
Bence bu sefer patlayacak. Aynen.
Acaba öldüler mi?
Ay bence şey öldü.
Durun.
O adı ne onun? Fıs yapıyor ya.
Aa, ikisi de öldü mü acaba?
Göstermedi arkadaşlar ya.
Göstermedi orayı. Bence ikisi de orada gitmiştir artık yani.
Üf ya.
Aa, bence de.
Olsun.
Kadın kocasız kaldı.
Arkadaşlar eğer animasyonları beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bunun gibi videolardan bir sürü çekebiliriz sizlere.
Evet, evet.
Ben beğendim açıkçası.
Ben de beğendim. Güzel bir Huggy Wuggy'nin hayatına da bir girdik yani arkadaşlar.
Evet.
Evet, güzeldi. Yani hoştu yani. <laughs>
Evet, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Sen beğendin mi?
Sizleri çok seviyoruz.
Biz bugün konuşamıyoruz Eylül. Ne oldu bize?
Evet ya, alıyorum ben böyle.
Neden?
Bilmiyorum ki.
Konuşamıyoruz ya. Eylül'ün dudağındaki uçuktan, yaradan dolayı galiba.
Büyük ihtimalle bundan dolayı ama annemden konuşmuyor bilmiyorum.
Gel öpeyim geçsin Eylül. <laughs> Öpeyim mi yavrum diyormuş. Go! <laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Öpüyoruz. Bay bay.